Kızlar merhaba, bugün parfüm günü. Size iki tane parfümden bahsedeceğim ve ben bu kokuları daha önce hiç kimsede duymadım. Ve ne zaman sıksam şey diyorlar. Nereden aldın? Ne kadar aldın? Ve adı ne? Şöyle söyleyeyim, bu önceden Türkiye'de vardı. E, bu Benetton'un parfümü. Fresh, yaz kokusu, aşırı spor bir koku. Bu şekilde bir koku. Hani içine çek, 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 çek. Gerçekten de bu özgürlük kokan bir koku. O kadar güzel ki böyle ne zaman sıksam herkes diyor ki hani o kadar soft, yumuşak, akılda kalıcı ve hani sorulması istenen bir koku. Kendini sordurtan bir koku arıyorsanız hani bu nedir diye. İşte bunu Kıbrıs'tan getirtebilirsiniz. Kıbrıs'ta var diye duymuştum. United Dreams diye. Görebiliyorsunuz değil mi? Benetton'ın United Dreams diye bir parfümü. Bu yok ve ben bunu hani bitmek üzere getiren birisi varsa bana getirse çok güzel olur aslında. <laughs> Şimdi sırada bu parfüm var arkadaşlar. Bu parfüm şöyle. Bu kimsede yok. Bu parfüm bilinmiyor. Instagram'da adı yok. E, kokunun altın notasını barındıran bir parfüm. İsmi Jean Charles Brosso. Hemen gösteriyorum size. Jean Charles. Okuyabildiniz umarım. Böyle kış kokusu. Onu söyleyeyim. Ben de farklı hatıralar uyandırdığı için böyle akar gider o günleri düşünürüm. Evet, siz bana hiç bakmayın. Böyle kış kokusu bana öyle geliyor. Kış kokusuymuş gibi böyle güzel bir kışın kokusuymuş gibi böyle yağmurlu havaların kokusu. Hani bu yağmur yağdıktan sonra toprak muhteşem kokar ya. İşte hani onun gibi bir koku gerçekten de. Ee, bu kokuyu bana çok yakıştırıp üzerimde koklamayı çok seven insanlar oldu gerçekten de. Hani koku o kadar güzel ki ben kokuyormuş. <laughs> Onu söylesem canım. Ya bu benim kokum. Tenimle bütünleşmiş bir koku. Kimse de duymadığım bir koku. Kimse de olmayan bir koku. Gerçekten de ama mutlaka eğer bunu bir gün bir yerde görürseniz lütfen kullanın, koklayın, kullanın, alın, aldırın. Asla pişman olmayacağınız bir koku, öyle söyleyeyim. Ben bayılıyorum çünkü. Şu, bunun aslında altın rengi de vardı. Kabı tamamen altın rengiydi ama ben bunu seçtim. O biraz daha böyle olabilir bir parfüm. Hani bunun daha farklı modelleri vardı. Sanki ben o kokuyu daha önce koklamıştım. Birebir aynısı olması bile biliyordum. Ama bunu hiç duymamıştım böyle bir kokuyu. Bu ikisi. Mutlaka denemeniz gerektiğini düşünüyorum. Kış ve yaz parfümleri olarak. Gerçekten de size birisinin parfümünüzün ne olduğunu sormasını istiyorsanız bu koku, iki kokuyu almanız gerekiyor. Öyle söyleyeyim. Bu videoda bu kadar. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize bakın. Çok öpüyoruz.